Kadın 5 vakit namazını kılar, bir ay Ramazan orucunu tutar, namusunu muhafaza eder ve kocasına itaat ederse Rabbinin cennetine girer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınlar hakkında şöyle buyurur. Hamile olanlar, doğum yapanlar, çocuk emzirenler ve çocuklarına karşı şefkatli olan kadınlar eğer kocalarına itaatsizlik etmezlerse namaz kılanları cennete girer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cehennem bana gösterildi. Cehennemliklerin çoğunun kadınlar olduğunu gördüm. Kadınlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ey Allah'ın Resulü, bunun sebebi nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, çokça lanet okurlar.